Başlıyorum. Kadrolar doğru mu?
Lobilere bir kursak lobileri. Dipman seni attım insan yanına. 2 ve 1 de attım.
2 ve 1.
2 ve 1.
Sakat ya.
Smoker.
Allah Raze alırım, Bind oynuyoruz. Tamam.
Ben bir size birim son oynayayım.
Keyifli bu arada Emre.
Biraz da ondan <laughs>
Kanka sarmıyorum harbiden. Var ya bak, Ranked'tan sonra şey gibi geldi ya. Herkes konuşuyor falan böyle tryhard oyun dönüyor.
Güzel kanka burası ya.
Başlattım, let's go.
Flashları yok.
Garden boş bu arada.
Hook altı duydum lan.
Smoke'lara düşüyorum.
Go side üstü.
Side üstü.
Bir tekli, tekli biri.
Nade attım. 7 neydi? 2 backside.
Bir de 55 vurdum Chamber'a.
Aa, nasıl lan? Duvardan ES'ymiş. Sovalov.
26 vurdum Sova'ya.
Ben de 71 vurdum. Kal atacağım önce.
Yok atayım ben de.
Heaven'da.
Heaven'da.
Lambadayım. Lamba boş.
Öldü lamba.
Sağda falan olabilir.
Showers'ta, Showers'ta.
Demeyeceğim bir daha. Bana bakıyor şu an.
CT'ye girdim.
Nice.
Öldü öldü.
CT girdim, CT gel, CT gel.
CT'deyim.
Daha var.
Dur. Bir dakika, bir dakika. Ateş etmedi silah.
Biri hamam, biri hamam, biri hamam.
Heaven'daki gitmiyor.
Biz kör oluyor muyuz ona iyi bari?
Yok olmuyor.
Let's go. Ok attım.
Lambaya nade attım.
Gördünüz birini shower sönü. Shower sönü var, site yok.
Shower önü bir tane daha. O da öldü.
Nice. Lamba vardır, dikkat edin lambaya.
Olabilir lamba aynen.
Smoke atabilir belki arkaya.
Arka var.
Lamba olabilir arkadaşlar.
Bakacağım lambaya, bakacağım. Bakıyorum lambaya.
Gidiyorum.
Lamba yok.
Bomba yeri açık. Heaven'a smoke atıyorum.
Aynen. CT geldi bir tane. 2 CT, 2 CT.
Kırdım drone'u.
CT arkada. CT arkada. Seven çatıdan çıkacak. Cross koysana Emre.
Hem de işte.
Shower tarafına gelebilir.
Kanka shower ben.
Bakıyorum Heaven'a.
Heaven'a çıkıyor Chamber.
Biri shower'da.
CT TP oldu.
Bakıyorum CT'ye.
Öldü lan. Nice nice. Helal olsun.
Bence yine koşalım ya. Durduramatarım falan.
Go.
Okey.
Drone atacaksın bir de.
Yok. Ok atacağım kısa.
Tamam. Okey. Bomba tutuyorum yakın o zaman.
Attım oku.
Flash attı Jet. Düşüyorum smoke'lara.
Önümüze bir önümüze. Sağ yakın, sağ yakın.
Öldü öldü.
Bir tane daha var. Shower sönü, shower sönü.
Showers.
Bir Showers bir yeşil kutu.
Garden var.
Lamba şey var, hukka var yakın.
Bunu atacağım buraya.
Drone'la pikleyeceğim ben.
Bombayı bırakıyorum.
Spike bende.
Sol boş.
Showers'ta bir şey yok şu an.
Heaven görmedim. Site'e trap yok girişte. Lambaya dikkat et.
Wall atmış Showers'a.
Oynamayın beyler, oynamayın.
Shower vardır.
Düşüyorum smoke'ları.
Shower vardır. Dikkat et shower
Ya lamba işi. Ah be, yok
Kırdım oku.
Zaten bakıyorum, bakıyorum.
sandım ya.
Vursanıza beni.
Short.
A'ya mı oynuyoruz yine?
Kanka oynayalım yavaşça.
Ben bir yavaşça bir B'ye gidiyorum ya. Yavaş oynayacaksak.
Git git.
Hiç robot falan atmayacağım. Sizin sese göre B'yi dinleyeceğim.
Topak oynuyor.
Smoke geldi buraya.
Bol çekti.
Bomba dostum yolda.
Dronelayacağım burayı duruma göre.
Okey.
Chamber B'de.
Molly attı buraya.
Smoke bekleyelim.
Okey.
Ha B açıldı.
Sen mi attın o tipi?
Sonra ben yaptım sesi, ben yaptım.
Lambaya bakıyorum.
Side'da.
Smoke düşüyorum. Sağlı sol, sağ sol düştüm smoke'lara.
Atacağım drone'u buraya.
Okay.
Lamba.
Sağ yakın görmedim. Olabilir ama dikkat et. Sol boş.
Short'tayım.
Bura
3
Benim var arka.
boş.
bura 3.
Backside var.
Heaven'a smoke attım.
Bir de backside. Lamba 1, lamba 3 var burada ama side boş.
Spike bende.
Ok atacağım backside.
Heaven galiba görmedim.
Yok side arkası.
Nice.
Öldü biri.
A, B var.
Side var, side arkası.
Ya B açıldı diye duydum iki kişi yukarıdan açılmamış ya.
B'den evet aynen. Evet. Bence Aslan abi bir yerden info alıyor. B'den veya A'dan. Ona göre 4 diyorlar burayı.
Evet hiç B long'a falan gitmiyoruz ya.
Evet.
Bir dahaki elde çekeriz diyorum.
Hukka'nın içinde aslında hiç almıyoruz. Ha, Eko muyuz okey.
Okey.
Hukka'yı alayım böyle ya.
Çalalım bro.
Tamam, siz B'ye ses yapın, ben de A'yı vurmaya çalışayım yani.
Gel long'u alalım.
Döndürürsünüz belki.
Bomba dostum yolda.
Garden boş gibi. Olabilir ama belli olmaz. Bunu açacağım.
Yakın.
Sağ yakın.
Doğru 55.
Teklemedim sağ yakında.
Smoke için sağ.
Attı.
Sağ yakın bir tane daha.
A döndürebiliyor musun?
Sova backside.
Evet. Tek bu arada be sanırım. İki de olabilir.
A'ya yürüyorum şu an.
A dönsenize, A dönsenize.
A girdim ben.
Döndüm.
Lambaya giriyorum.
Tam dönüyorum.
İki var burada. İki var, iki var. 2 ve 1 ha.
Girdim oraya ben. Ben CT kadar yürüyeceğim.
Spike bende.
Şey boş mu ya o zaman?
Abi Heaven AP olur. Side 3 bence.
Shower olabilir.
Side 3 bence.
Short görmedim.
Heaven AP olabilir.
Girdim abi. Yürüyeceğim abi ya.
Kurayım mı? Kuracağım yani mecbur.
Kur kur kur. CTR'ne de arka gelecekler galiba. Duymadım hiç.
Dostlarımı yok edemez.
Nerede kaldırdı?
Garden'ı kaldırdı. Garden, garden, garden.
Long'u kaldırdı.
CT hiç yok.
TP girdi.
TP var. 2 TP. 3 belki de.
Ben direkt bir cross deneyeceğim.
Bir tane daha. Ah be. Mid geliyor biri. Diğeri shower olabilir, bilmiyorum.
Okay.
Nice. Helal be. Nice. Good round.
AP gelir longa.
T'ye smoke attı ya. Kaya.
Atsana drone, bekleyeyim drone.
Atacağım.
Aldım Hukka'yı.
Elbow molly attı birim.
Garden boş.
Düşüyorum
Side'a bakacağım.
Hukka'yı attı.
smoke'lara.
Elbow dikkat. Hook altı boş.
Orb alıyorum.
M2 boş. Elbow var, elbow, elbow var. Bir tane. Backside çıktı, backside çıktı.
Backside öldü.
Backside çıktı orada.
Bir elbow.
Elbow var bir tane.
Birim elbow.
Helal.
Koş koş koş.
CT, sola CT'de.
Yaktım CT'yi.
O bir can var, bir can var. 136 vurdum. Bir canı var.
Nerede bilmiyorum.
Smoke'ladım.
İşaretledi beni.
Sola bir can.
Aa, ikisi de CT, ikisi de CT.
2 CT.
Bir canım var önünde.
Sola bir can. Sola da bir can.
AP gelir buraya.
Çekilin yolumdan.
Flash attım.
Uzun açıldı lan.
Deş attı. 2.
Ulti basıyorum.
Bas bas bas.
Ultiledim.
Hukka'ya molly attı.
Çok az canı var.
Kaçtı direkt.
Drone açacağım.
Smoke'lara düştüm.
Bekle drone diyorum.
Uçuyor site'da.
Drone diyorum. Bekle. Ok attı. Backside biri.
Eren ulti Eren'e. İkisi de öldüm. TP attım.
Side'da side side'da side'da. Yeşildeydi.
Site içi.
Site var, site var.
Çok uzaktayım, geliyorum.
CT.
Elbow elbow.
CT tarıyordu.
Bu low olabilir.
Öldü o da. Nice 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 nice. Let's go. Aa, İsa ultiden 116 yemiş lan site içinde.
Bomba dostum yolda.
Helal.
Ayşe.
Kırdım oku. Sova burada. Long'da.
Toplan burayı drone açıp tek diyeceğim, ulti basacağım.
Hukka içi boş. Aldım Hukka'yı, dönüyorum.
Ben de döndüm.
Gelin drone diyeceğim, ulti atacağım ben de. Tek dediğim kişi. Okey.
Smoke'ları şöyle şöyle düşeceğim bu arada.
Drone yavaştan.
Spike bende.
Sol yakın, sol yakın, sol yakın, sol yakın. Dip, dip, yakın.
Sol yakın da aynı.
Ah be.
TP attı. Düştüm smoke'lara.
Lambada lambada lambada.
Yolda.
Öldü lamba.
Ok attım backside'a.
Fake attım. Öldü o da. Kuruyorum.
ET smoke atıyorum.
Önce B yok atıyor direkt ya.
Lamba da olabilir ya. CT, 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 CT.
Arkaya bakacağım. CT mi?
Öldü o da. Nice, let's go.
Nice.
Diyeceğim, ne yapacaksın?
Yo, smoke atacağım, delaylayacağım burayı ya.
Uzun
B long var.
Ok attı adamlar çağırdı.
ok attı.
Smoke attı.
Atlıyorum ya.
İki short var.
Atla.
Bir tane shot var.
Ayşe.
Aa, bir tane daha. Aa.
Showers olur.
Bir tane pick diyor soldan.
Sana eko vurmadım lan.
Bakıyorum Showers'a. Showers bende.
Ben sana baitlerim ben.
Short'unuza smoke atarım istediğinizde. Yetişiyor buradan. Drone'la da. Molly attım buraya.
B var mı? Aldım ben burayı.
Drone attı.
Kırdım. Wall attı. Wall üstü.
Nade attım.
Giremez şu an.
<laughs> Öldü bir tane.
Girdi. Sova da bu kadar. Nice.
Helal. Bunlar ne yapıyor lan? Hatta şöyle yapacağım. Şuraya net atıyorum.
Benim smoke atıyor bir yere.
Bak buraya net atıyorum. Hızlandırma veriyorsun ya. Ben buraya çıkıyorum. Sola Judge'la double satchel'la buradan uçacağım ben.
Tamam.
Okey.
Siz de sağa gidersiniz. Lan blokladım galiba evet.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Nice.
Tamam, bir dahaki round'a çekebiliyorum.
Ben bir dahaki AP alacağım. O yüzden short aldım ya.
Biz çalalım, onlar oynasın.
2 long.
B'ye hızlandırma attı lan.
Sova Sage long'da. Geri çıktım. 2.
Ben direkt dönüyorum ya.
Koştu.
Oo, what?
3. Yaktım. Jump attı. Öldüm ben.
Çanta yolda.
55.
Öldü. <laughs>
Short.
77 vurdum Sage'e.
O kadar bir de.
Spike B'de düştü.
Bomba burada.
CT smoke bitmesini bekliyorum.
Kuya pick diyorum
Ben de piklerim.
Ayakta kalan
Uka sağda. Aslan şu an monitörü yumrukluyor. Bak bir Judge öldü geçen. Şimdi bıçak yedi.
Eren sen ok at.
Atayım.
Açılıyoruz mu?
Yok yok, o kaçacağım sadece.
Ha. Ben smoke düşüyorum. Öyle takılalım.
Çanta yolda.
Long slow attı. Sage burada.
ben. Direkt drone atmış orada.
Yok long almışım.
<laughs> Shower pikleyen yok.
Göz aldım bunu.
Oyunu alacak ya.
Çekilin yolumdan.
Short'a smoke düşüyorum.
Short.
Aa, short girdi. <laughs> 80 vurdum. Lambaya dash attı.
Söndü.
Yaşarsan çok iyi olur ya. Güzel olur.
Aa görmüyorum lan. Görmedim ki kanka.
Heaven'dan pick alacağım. Vurursam
Pushlayabilir CT'ye. Ah be.
Yerleştirildi.
Aslan çizdi ya.
Drone açarsa kıracağım long'da.
Tamam. Drone açarsa göstermeyeceğim hiç.
Okey. Long dart attı. One long. Orb alacağım.
De ses yok.
Ha, bir tane long var. İki long var, iki long var.
Koşmadı. Drone açtı.
bir orba alıp geliyorum. Base stack atalım ya.
Tamam saldım A'yı direkt
Var.
Drone iptal, drone iptal.
gidiyorum.
Da var.
Ben de koşuyorum.
Var sadece.
Short gelmiş.
Yukarı bir tane oka girdi.
Tek başına lamba girer.
Oka girdi, smoke attı aynen.
Görmedim.
Short, short. Bekliyor hala aslında.
Ah lambada. Gözlerim kısılıyor ya. A'ya kuruyor ha.
Duruyor ya.
Showers'ı tutacağım ben.
Tamam.
Madem oynamak istiyor.
Mid zıplayarak peekledi. Chamber iki tane harcadı. TP de harcadı. Tekti galiba ya. Başka yok ses.
3 tane var.
Dönüyorum be.
B dikkat evet. Ben dikkat
Ya B var.
Saldım, dönüyorum be.
B var.
hala da.
B var. Long 2 var.
Bence adı kalın birlikte. Gelin yok herhalde.
Aa, uzun çıkmış kutu üstünde.
Saldım ben bunu.
Çıktı çıktı.
Öldü bir.
Çıktım ben.
Dönmedim hala, bekliyorum.
Uzun.
Kalsana Emre. Nerede öldü? Ölü nerede? Ölü ölü.
Cemez şey yapmasana kanka, bloklamasana. Uçayım Q'yla.
Atmayayım smoke.
Yok yok, insta peekleyeceğim uçarak.
Tam smoke da atmıyorum.
Aynen tamam.
Çanta yolda.
Eyvallah. Ah be.
<laughs>
Aa, geldim geldim.
Öldü aslan.
Saldım.
Aslan aslan deş attı. <laughs>
Olur. Lamba vardı dikkat. İhtimal çok küçük.
Bomba geçmemiştir lan.
Çok küçük ihtimal aynen.
Short yakın sağda.
Aşağı var.
Duvara çarptım ya.
Drone açacağım.
Fena.
Kanka bir satchel kullanacağım buradan.
Yok, iyi holdlasana sen. Molly geldi.
Blok atmazsan güzel olur İbo. Eyvallah kanka, eyvallah.
Bir tık geç kaldım gibi de.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Koşarak geliyorlar.
Başlat. Bak bir tane daha.
Helal.
Bir tane daha öldü.
Nade attım.
Görüm. Bekle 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 bekle. Drone açacağım.
Chamber TP attı buraya bir yere.
Doğa bekle.
Markete falan attı.
Bakıyorum. Smoke içi evet büyük. Smoke içi, smoke içi at. Beyler.
Öldü o da.
Spike B'de düştü.
Hookah'yı bekliyor. Şurada. Hookah'ya girer.
Dolduruyorum. Sahte ışınlanma.
Geri dönmedi ya.
Bakıyorum arkaya bakıyorum.
Bak. Ha. Tre var burada.
Hala orada.
Gördüm ikisini de.
Knife atabilirim istiyorsanız bekleyin. Diyeceğim.
İbo istiyorsan sol dibe yapış. Tamam mı İbo? Evet, peekledi. Öldü.
Nice.
Nice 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 nice. Satchel kullanacağım.
Ben yine bir şey yapmıyorum.
87.
Bir tane short.
Aa, nasıl lan?
Öldü öldü. Bir tane daha var.
Smoke düştüm.
Flash attı.
Nade attım.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Bakıyorum.
Aşağı.
Yaktım Shower'ı.
Spike A'da düştü.
Short'a. Side lan side back side.
Öldü.
Aa, Shower AP. Ah
88 vurmuş
Bir drone açacağım ben bekle.
be, içinden geçti oğlum operatör
Chamber'a.
Çağır göster.
ilk mermi.
Okey.
Vallahi içinden geçti ya.
Short'u bekliyorum
Smoke var şu an. Bakamıyorum şu an. Çıkmış olabilir bu arada. Smoke var.
ben. Okey, ben yatıyorum short'ta şu an. Bir vurup check atacağım.
Bench boş. Çağırsa.
Yine gidiyorum lambaya.
Çağırsa çağırsa çıktı.
Helal.
Ha,
Elinize sağlık beyler. Maç başladığında chatte kağıt üstünde karşısı nasıl oldu, şöyle oldu, böyle oldu yazıldı ama gereken dersi verdik.
Benim için zevkli dostlar. Görüşmek üzere.
Önemli olan aim değil, tecrübe.
Gereken cevabı verdik, evet.
Aynen öyle.
Sana battım frag falan diyor Bros. Haberiniz olsun da.
7 enter atmışım lan.
Aa bak en altta.
Again.